Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere fırınlardaki gibi çıtır çıtır sıcacık ekmekleri aratmayacak ev ekmekleri nasıl yapılır püf noktalarıyla anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izler ve özellikle vurguladığım noktalara dikkat ederseniz siz de evinizde böyle içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır ekmekler hazırlayabilirsiniz. Bunun için 350 ml yani 1,5-2 su bardağı arası ılık suya 2 yemek kaşığı kuru maya ve 1 yemek kaşığı toz şekeri ekleyerek karıştıralım. Benim şu an kullandığım maya aktif kuru maya olduğu için çok fazla bekletmeyeceğim. Normal maya kullanacaksanız 8-10 dakika arası mayanın aktifleşmesi için bekletirseniz yeterli. Eğer instant maya kullanacaksanız bekletmenize gerek yok. Yaş mayayı da aynı şekilde çözdürerek kullanabilirsiniz. Yoğurma kabına 500 gram yani yaklaşık 4 su bardağı unu alalım. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuzu ekleyerek ortasını çukurlaştıralım. Çözdürdüğümüz mayayı hazırladığımız çukura boşaltalım ve hamuru yoğurmaya başlayalım. Ne kadar yumuşak, cıvık kıvamlı bir hamur hazırlarsanız ekmekleriniz de o kadar yumuşak olur. Hamur yumuşak olduğu için elimize yapışacaktır. Bunu önlemek için elimizi hafifçe ıslatarak hamuru toparlayalım. Daha sonra hamurun üzerine kapatalım ve üstünü bir bezle sararak 40 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Ortam ne kadar sıcak olursa hamur da o kadar hızlı mayalanacaktır. Mayası gelen hamurun üzerine açalım. Yine elimizi hafifçe ıslatarak hamurun havasını alalım. Ardından hamuru un serptiğimiz tezgaha boşaltalım. Elimizle yoğurarak hamuru toparlayalım. Daha sonra hamuru 8 eşit parçaya keselim. Keserken yine hamurun yapışmaması için kestiğimiz bıçağı ıslatmakta fayda var. Böldüğümüz hamurları bezeler haline getirelim ve bu aşamada elimize ve tezgaha yapışmaması için bol bol unlayalım. Eğer daha önce mayalı hamurla ekmek yapma tecrübeniz yoksa hamuru beze haline getirmekte endişeleriniz olabilir. Aslında göründüğü gibi zor bir şey değil. Birincisi, un serptiğimiz tezgaha hamur parçasını alıp dıştan içe doğru unlu kısmı sürekli içe doğru yedirerek beze haline getirebilirsiniz. Burada önemli olan mümkün olduğunca elimize yapışmaması için unlu kısımdan tutup unsuz olan iç tarafa doğru bükmek. Yine aynı şekilde elimize aldığımız hamur bezesinin unlu tarafı üstte kalacak şekilde içe doğru içe doğru çevirerek beze hazırlamamız mümkün. Fırın tepsisine pişirme kağıdını yerleştirelim. Bu sayede tepsiyi yağlamaya veya unlamaya gerek kalmayacaktır. Bezeleri elimizle yuvarlayarak kenarları daha ince olacak şekilde rulo haline getirelim. Dilerseniz rulo yapmadan daire şeklinde de pişirebilirsiniz ama ben minik minik ekmeklere benzemeleri için bu şekilde hazırladım. Şekillendirdiğimiz hamurları fırın tepsisine yerleştirelim.
Tepsi mayasının gelmesi için üzerlerine nemli bir bezi örterek 15-20 dakika bekletelim. Üzerlerini bu şekilde örtmezseniz hamurların üzeri kuruyup çatlayacaktır. O yüzden mutlaka nemli bir bezle üzerlerini örtün. Tepsi mayası gelen hamurların üzerine açalım ve bir fırça yardımı ile çırpılmış yoğurdu hamurların üzerine tek tek sürelim. Bu sayede ekmeklerimizin üzeri nar gibi kızaracaktır. Yoğurt kullanmak istemezseniz yine bir fırça ile üzerlerine su sürebilirsiniz. Eğer ekmeklerin üzerinin taş fırın ekmeği gibi olmasını isterseniz de un serpebilirsiniz. Son olarak keskin bir bıçak ile üzerine kesikler atalım. İstediğiniz şekilde yandan veya ortadan kesebilirsiniz. Ekmekleri önceden 230 dereceye ısıttığımız fırında yaklaşık 20-25 dakika pişmeye bırakalım. Burada özellikle belirtmek istediğim bir püf noktası var. Fırını ısıtmaya başlamadan önce mutlaka fırının tabanına ısıya dayanıklı bir kap içerisinde su koymayı unutmayalım. Su buharı ekmeklerinizin yumuşacık pişmesi için çok önemli. Üstü ve altı nar gibi kızaran yumuşacık ev yapımı ekmeklerimiz hazır. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. İçi sünger gibi yumuşacık, kabuğu ince, çıtır çıtır ekmeklerimiz gerçekten nefis oldular. Soğuduktan sonra dilimleyebilirsiniz veya ortadan ikiye keserek sandviç ekmeği olarak da kullanabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken bütün püf noktalarını sizlere detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım siz de tarifimi denersiniz ve en az benim kadar memnun kalırsınız. Sizin de evde ekmek yaparken dikkat ettiğiniz, benim unuttuğum püf noktaları varsa mutlaka yorumlardan bizimle paylaşın. Ayrıca videosunu istediğiniz farklı tarifler varsa onları da lütfen yazın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.